Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız, iyisiniz? Bu geneldir, topludur. Nedir halini çıksın falınız. Abone olmayı, yorum yapmayı, takip etmeyi yapmamışsa yaparsan sevinirim. Dua ederim, teşekkür ederim hepinize. Takip ettiğiniz için, yorum yaptığınız için. Bugün ayın 25'i 2024 Kasım'ın 25'i arkadaşlar. Pazartesi şimdi hemen geneldir. Ve size uyanı alıyorsun, görüyorsun sıçradı fincanınız ve o yeni evrene gönderin arkadaşlar. Görüyorsun göz yaşı, göz yaşı, göz aydınlığın yollar, yol dışı yolları, hayallerinizi gerçekleştirme. Sanki böyle bir Aladdin lampası önünüze geliyor. Çok güzel bir haberler alıyorsun. Ve birbirine bağlantılı çok sevinç haberler var. İki kişi konuşuyorlar. Yüz yüze bir görüşme, bir konuşma olacağın görünüyor. Ve buradan da karşılıklı görüşme var. Görüyorsun yollarınız var. Birlikte kaç kişisin aynı yolu düşünüyorsun. Bir dedikodu çok taşmış yani dolmuş taşıyor her yere. Bir de 1, 2, 3, 4, 5 kapınız açıktır. Ve buradan kendini çıkmasa koymuşsun. Ay doğmuş hayatınızda güzel bir ay doğacak Allah'ın izniyle. Ve iki kişi üçüncü de katılıyor. Bir yere gidecekler. Bir şehir sanki böyle tepeli bir şehirdir. Gidiyorsun arkadaşlar. Bir de buradan bir kalabalık var. Bu kalabalıkta bir bal arısı var. Bir uçak seferi var. Bir atınız buradan çıkmış. Birisinin elinden bir balon var. Böyle şey kalp balonlar var ya. Sevgiline verecek ya da sevgilisi vermiş belli değil. Buradan bir masa evlilik masasıdır. Oturmuşsunuz. Bir evlenebilirsiniz. Bir evlilik de görünüyor. Biri yolunuzu kesmiş. Devlet kapısından iş haberidir size gelecek. Beklenen haberdir arkadaşlar. Bak siz de görebiliyorsun. Bak tam böyle yakın haber size gelecek. Sanki 1, 2, 3, 4, 4 vakitten size 4 rakam çıkmış. Bir haber size geliyor. Çok bağlantı kuruyorsun. Çok telefonlar var. Çok böyle değişik değişik haberler var size gelecek. Bu haberler sizi mutlu edecek gibi görünüyor. Ve buradan mum yakmışsın, dua ediyorsun. Bir de bir meşale elinizdedir. Bu meşaleyi açıyorsun. Büyük bir şehirde yaşayacağın görünüyor. Ama şehir nerededir? Büyük bir şehirdedir.
Bu büyük şehirde artık ne yapıyorsun? Biri size karşıda karşıya sen tesadüfle görüyorsun, sevdiğin bir kişidir. Belki geçmişteki kişi olabilir. El kaldırıyor, görüyorsun, şok oluyorsun. Çoktandır görmemişsiniz. Bir tamirhane bir yerden biri çalışıyor. Yani servis gibi bir yerdir, bir erkektir. Aklı başka yerden, düşünceleri başka yerden. Bir de iki bayan oturmuş sanki televizyon izliyor. Ama biri çok ayrı bir şey düşünüyor. Bir not ediyor, bir şeyler yazıyor. Yani bir defter elindedir. Kalem de elinden sanki bir şeyler yazmaya çalışıyor. Oradan numara alıyor, oradan bir bilgi alıyor gibi bir işle ilgili olabilir canım. Bir de iki kişi tek başına sanki yemek yemeye başlamış ve bir yerden yemek yiyecekler. Bir bayan, bir erkek baş başa bir yemek yiyorlar. Önlerinden yemek var. Hem sohbet ediyorlar hem yemeğini yiyorlar birlikte bir yemek. Bir sanat alışmaya çalışıyorsun, bir şeyler oluyor. Çok böyle sanki bir atölyedir, bir yerden bir şey gösteriyor, bir şeyler yani öğrenmeye çalışıyorsun. Bir yerden kaç kişidir böyle herkes çalışıyor. Hem sohbet ediyorlar hem çalışmaya başlamışsınız. Bu çalışma yani biraz maaşın yükselecek, biraz sanki terfiye alacaksın biri. A harfi, E harfi, Z harfi, K harfi olan. Onların başına geçecek sanki çavuş var ya ya da en üstün kademe bir şey alacaklar. Yani bir maaşı yükselecek. Terfiye alıyor doğrusu desem size. Terfiye alıyor arkadaşlar. <clears throat> Bir de sanki biri size bir şey gösterecek. Size ışık olup kapınız sanki böyle kapının önünden sana bir yolu açıyor. Gene mumunuz yakacak, gene mumunuz yanıyor. 52 vakitten beklendiğim bir haberim var. O haberde size gelecek. O haberde sizi mutlu edecek. İki çift görüyorsunuz. Sanki bir göldür ya da denizdir. Oradan böyle düşünerek böyle başını eğmişse hem sohbet ediyor hem o gölün başından Bir de biri hırsızlık yapıyor. Bu hırsızlık sanki evin bir ferdidir. Yaşlı biri, orta yaşlı ama bir gencin boynuna girmiş. Bu herkes, hiç kimse bu yaşlıdan şüphelenmiyor. Erkektir. Ama halbuki genç, bu genç o hırsızlık yapmış. O sonunda bileceksiniz. Şimdi bilmeyeceksiniz. Herkes ondan şüphelenecek sonunda. Sanki aile herkes bilecek odur. Kendini hiç ortaya vermiyor. Kendini göstermiyor. Yani böyle. Bir de dört kişilik bir aile gene buradan sohbet ediyor, gene konuşuyor, gene birbirine mutlu bir ailedir. Bir mutluluk geçirecek bir durumdur. Bir evin erkeği bir küçüktür. Sanki biraz yaramaz, biraz annenin babanın sözünü dinlemiyor gibi bir durum görünüyor. Canlarım benim, müjdeli bir haberiniz var. Bir de buradan gerçekten sihir gibi bir hayat önünüze çıkacak. Yolun sonuna girmişsin. Bir yere tırmalıyorsun. Sanki ağaca tırmalıyorsun. Bu tırmalama size güvenebilirsin. Bunu başaracaksın. Diyorsun ben yapmayacağım, etmeyeceğim ama sonunda yapabiliyorsun. Aklındaki kişi üçüncü kişi aranızda olduğu için böyle biraz birbirinizden uzaklaşmışsın. Uzaklaşma olmuş ve biri sanki sana teselli veriyor bir bayana. Böyle biraz konuşuyor. Talih kuşu başına konacak bir uzun boylu bir erkektir. Bir bebekte bir kadının kucağında Allah izin verirse umarım çocuğu olur. Ve buradan bir karışık bir durumda çok karmaşık var. Hayırlı kapı var, haber var, yol var. Dört tane yol önünüzdedir. Kısa yollardır. Bu kısa yollara gideceksin. Bu kafa karışıklığından da çıkmanız gerekiyor. Çıkmasan olmaz çünkü. Hayatınızdan bir duvarlar örülmüş. Eşiniz, sevdiğin kişi kimse yıkılmamak üzere duvar örülmüş. Aranızda sorun ve neyse mümkün değil. Aranız sanki ihanet var aranızda. Aklınıza geldikçe sanki çıldırıyorsun ya da hakim olamıyorsun gibi bir durum oluyor size. <clears throat> Belki boşanmadınız, ayrılmadınız ama kalpler birbirinden kopmuş, yataklar ayrılmış, herkes ayrı kafada, kimse kimseyi tahmil görünmüyor.
Haksız olmasına rağmen sizde hata arıyor çevrenizde. Böyle anlatıyor sizi kötü. Aa, bu hayatperesti kafasından koruyor. Olmayan bir şey koruyor. Halbuki çok abartmış, çok uyduruyor, çok da ne yazık ki bunları başarmış gibi çevrenizdeki insanlar sanki sorunlu olduğunu düşünüyor. Siz haklıyken haksız yere düşürmüşsünüz kendinizi. Şu an tamamıyla yani gücünüz yok ayrılsan ama şu 3-4 vade ile sanki bir bu zorun durumdan kurtulmak için bir fırsat çıkacak önünüzde. Bu sayede maddi durumdan daha yükseleceksin. Artık bütün tek başınıza yön vereceksin, yolunuz açacaksın. <clears throat> Bunun için sıkıntıya sokmuş biri işinizi olmasını bir doğru zamanım, doğru yerden adımlar atacaksın gibi. Buradan da bir şey satıyorsun, elinize bir sayılı bir para eline geçecek. Bu sayılı para bir de sanki beklenmeden bir kişi de size yardım ve destek olacak gibi. Bu bir erkek olabilir gibi. Bir size yardımcı, destek olacak güvenilir biridir. Size hayranlığı var. Ama bu yardımı yaparken kesinlikle karşılık beklemiyor sizde. İçinden geliyor, gerçeği oluyor, gerçek düşünüyor. Kimse bilmesin diyor ki ben yardım destek vereceğim gibi yardım edeceğim maddi manevi. Bir de buradan bir yani bir bebek burada var. Bu bebek bir sorunlar bu çocuktan da görünüyor. Ve biraz sinirli, biraz hasabi, biraz ters konuşuyor. Çevredeki arkadaşları da iyi değil. Bir gittikçe sanki bunun sorunları artıyor. Bu çocuğun yani bir sorunlar gittikçe artıyor.
Buradan da ilişkinizden bir ihanet var demişim evliliğinizde. Hala bu ihanet devam ediyor gibi bazı şeyleri çevredeki kişilerde hala görüştüğünü görüyor. Bu anlamda işiniz zordur. Ne kadar konuşmuyorsun, görüşmüyorsun, bitti dersen gizliden gizliye bu işi devam ediyor hala. Bir özellikle sanki tanıdığım biri de olabilir. Çevredeki kişi de bir olabilir. Böyle bir saçları biraz kısa, bir de gözleri iri bir bayandır. Artık neyse hangisidir. Ve bir telefon elinde bekliyorsun. Bir beni aracı arayacak, aramayacak, ne yapacaksın? Bir şey diyorsun ki vazgeçeceğim. Ama vazgeçmek de bir istemiyorsun. Biraz laflar var. Bir kişi dışarıdan gelecek. Bir misafir size geliyor. Kırgın bir kişiyle küsmüşsünüz. Ama bir kişi aranızı bulacak, sizi barıştıracak gibi görünüyor. Sevin bir haber alıyorsun. Telefon haberiniz var. İki parça para elinize geçecek, görüşecek. S harfinde bir kişiden bir haber var, bir alışveriş var. Ortak bir işiniz var gibi görünüyor. Bir karışık olmuş ya sonra işiniz düzelme gidiyorsun. Dört kişilik bir yere geçeceksin. Toplu bir para elinize geçecek gibi temiz şekilde bir haber alacaksın canım. Bu haberde bir göz aydınlığınız da var. Gene ikinci göz aydınlığınız, iki kişi size misafir geliyor. Bu bir haberiniz var. Bu haberde sıkıntım olmuş. Bu sıkıntılar gidecek. <clears throat> Bir de bir ev değişikliği olabilir. Ev arıyorsun olabilir. Sanki bir haber bekliyorsun. Canım o kağıt beklediğin bir çoktandır geliyor. Mahkeme olabilir gibi. Bir de artık biraz bu uzuyor, uzayabilir. Böyle bir de bir yola gidiyorsun, niyetiniz oluyor. Temiz bir şekilde gidiyorsun Allah'ın izniyle. Bir yere gideceksiniz, yolunuz açıktır. Ve buradan da Bir de arkadaşlar gözyaşınız çok aydınlık var. Bir üstünden de çok ağırlık var. Çok ağırlık var. Bu ağırlık belki duygusallık yaşıyorsun. Sürekli sanki yiyorsun, yemiyorsun ama doymuyorsun gibi görünüyor. Bir de bir sıkıntı yaşıyorsun. Bir de biraz sanki biraz kendini rahatsız görünüyorsun. Bir sanki bir üzgünlük var üstünden, bir yorgunluk var. Uzak bir yerden toplu bir paradan gelecek size bir para. Aklındaki kişiden de bu kişiden hazırlanan bir sürpriz var sevdiğin kişiden sana bir sürpriz yapacak altı vade ile. Uzaktan bir kişi size takip eder, siz konuşursun bu kişi. Ve ondan küçük bir hediye size geliyor. Yani bu hediyede buradan bize A harfi bir haber geliyor gibi size mutlu edecek gibi görünüm. Bir de bir mahzun biri, çok iyi yürekli biri de. Sanki dünya malından gözü yok, sadece siz varsınız. Bir de aklındaki kişi sürekli çalışıyor, çalışıyor, çalışıyor. Sanki sıfır elden sıfır, yani ne yapıyor? Çok adaletsizlik yapmış, ne yaparsan yapsın. Sanki böyle her işi engelliyor. Ve buradan şimdi o vebalini almış, defalarca yalan söylemiş. Sanki yalanlar onun bir işi olmuş. Sürekli yalan konuşuyor. Çünkü bu kadar yalan söylüyor ve ilahi adalet var. Etrafınızdaki kişi sesinizi duymasında bir ses duyması gücü var. <clears throat> Sevdiğin kişi ya da bir ne olursan olsun artık yarı yamalık duygular, belirsizlik sizi sürüklenmiş. Ve bu size böyle size yakışmıyor. Ve çok böyle kırgınlık ve üzüntünüz bir son bulacak Allah'ın izniyle. Şu an bu kişi dönüp dönmemesi önemli değil. Önemli sizsiniz. Ve güven ve sadakat sizin için çok önemlidir. Bu güven, bu sadakat gerçekten sizin için hem önemli hem de önemli duruyor. Şimdi bakalım.
Bir olumsuz enerji üstüne çok çekmişsin canım bir konu ve geçmiş takıntı bir durumunuz var. Biraz geçmişin takıntı bir durumlar görünüyor. Tekrar etmesi bu düşük enerjiniz böyle aktif tutuyor. Bir de beklişi içindesin. Bazı hayalleriniz, hayat kırıklıklarınız görünüyor. Bu hayat kırıklığınız yaşatan kişiler biraz daha ön yargılar oluyorsun. Siz kimsenin günah keçisi değilsin. Kimsenin de stresi alacak da değilsin. Ama ne yazık ki kendini savunma halinden tutma artık değilsiniz. Biraz enerjini yayıl, biraz bir hal güçlüsün, gücünüzün bilincinden olun. En kötü durumunda ve farkından olduğuna sanki bazı kişiler manipüle etmeye çalışan bazı kişiler var. Onun için izin vermeyin sizi manipüle etsin canım. Ve sevdiğin kişi her zaman fedakarlıklar, emekler bekliyor sizden. Şu an süreçten ayrılık durumlar var. Adım atmanı bekliyor. Bu süreçte gerisinden kaldığını düşünebilirsiniz. Bir müddet daha duygular, çıkışlar, inişler hayatınızda dönemlerden sanki önemler, fırsatlar, bu fırsatları en güzel şekilde değerlendireceksin. Bir de çok önemli. Ve bu sorunlar sanki sizde uygulandı. Baskılar ve durumlar sanki dengesizlik olmuş gibi görünüyor. Ve bir kısır döngü olmuş ilişkiden çok denge önemlidir. Bu dengenin kuralı yani birbirine insan saygı göstersen, birbirine değer versen çok önemli arkadaşlar. Bugün de bu kadar. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Umarım izlersiniz.